O tuvalette iki tane çocuk eroin içerken yakalandı. Senin bundan haberin var mı?
Benim nereden
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya? Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Bak Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışız ha. Bu hapishaneye de bu Caran'ın eroinin nereden geldiğini
Senden çok daha iyiyim.
ha.
Tik tak tik tak, saatte bir bomba. Ara sokaklarda diz koyan kolpa. Fark ederse kahrolayım zontacı.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Sen benim gönlüm onda. Silah durmaz donda. Şarjım %10'da. Babanızı sikecek bir gün anakonda.
Merhabalar.
Sar hemen bana yolla. Kırmızıda üç kez düşünüp geçiyorlar. Siyah film cam, seni tutuşturacağım. Eski hip hop cemleri sana unutturacağım. Azrail'le seni son kez buluşturacağım. Organize bir rap kültürü oluşturacağım.
Hepsi yaptım karardım, bu gençler hep kararlı. Düşün düşün boktur işin işin sonu bataklık. Elim tespih dışarıda.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş. Allah'a emanet olun hepiniz.
Mermiler patlar, kurtarmaz seni.